Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Doğa Giray'ın gerçek yüzünü artık görsün diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Kızılcık Şerbeti tam gaz yoluna devam ediyor. Yeni sezonun başlamasıyla entrika kaldığı yerden devam ediyor. Kendi tarzında çizgisini bozmayan bir dizi ve reyting yarışlarında birinci olarak ilerliyor. Yeni bölümde Doğa bazı olaylardan dolayı çok pişman olacaktır. Giray'a koşulsuz güvendi ve hatta aynı evde yaşamaya bile başladılar. Fakat Doğa dereyi görmeden paçaları sıvıyor desek yeridir. Ama bu ona pahalıya patlayacak. Fatih bazı şeylerin farkına varıyor ve Giray ile hevese yakın duracak. Onların gizledikleri bir şeyler olduğundan şüphelenecek fakat bunun tam olarak ne olduğunu anlayamayacak. Doğa'yı yine de bu konuda uyaracak fakat Doğa Fatih'e inanmayacak. Çünkü Fatih'e olan güveni çok sarsıldı ve geçmişte ona söylediği yalanlardan dolayı Fatih'in dediği hiçbir söze inanmaz oldu. Ama bu defa Doğa pişman olacak çünkü büyük bir tehlikeye doğru ilerliyor. Hayatının hatası ise Giray ile nikah masasına oturmak olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.